Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler. Bugün mutfakta yalnız değilim. Ee, minik şefimiz bana yardımcı olacak. Yine onun e, meşhur bir tarifi var. Sizler çok iyi biliyorsunuz öncesinden. Bugün bize onu yapacak. Evet şefim, hoş geldiniz. Buyurun, ne yapıyorsunuz bize bugün?
E, bugün kepçe dökmesi yapacağız.
Oo, kepçe dökmesi. Evet, buyurun bakalım nasıl yapıyoruz?
Ee, öncelikle üç adet yumurtamızı döküyoruz.
Evet.
Evet. Tabii bunu yaparken çok dikkatli oluyoruz. Bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz.
Evet.
Sonralıkla tuz ve biberimizi döküyoruz. Sonralıkla yoğurdumuzu döküyoruz. Hepsini bitene kadar malzememizi döküyoruz.
Biraz daha aşağıdan. Evet, evet.
Sonralıkla yağımızı döküyoruz.
Alabilirim bardakları.
Evet.
Çırpmaya başlayabilirsiniz herhalde.
Evet, çırpmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar, yani yoğurtla birazcık zor oluyor ama karıştırdıkça kolaylaşıyor. Evet arkadaşlar, bolca karıştırması gerek bunun. Ne de olsa kaşık dökmesi yapıyoruz.
Kaşık mıydı, kepçe miydi?
Kepçe.
<laughs>
Vay, çırpma işlemimiz yeter arkadaşlar. Şimdilik peynir, evet şimdi diğer malzememize geçiyoruz. Peynir, maydanoz ve sucuğumuzu aldık. Dikkatlice döküyoruz.
Kaşık verebilirim istersen.
Evet.
Al tatlım.
Evet arkadaşlar, şimdilik karıştıralım. Arkadaşlar onun hepsini birden almıyoruz. Yani yavaş yavaş teker teker alıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yani yarısına kadar doldurduk. Şimdi biz bunu çırpalım. Kıvamı güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir, bir kaşık daha un eklersem, şimdi, şimdi bir kaşık daha un ekledik. Karıştırmaya devam. Kıvamı gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şimdilik oldu bu.
Oldu mu şefim?
Ya, oldu oldu.
İyi, çok iyi. O zaman pişirmeye geçebilir miyiz?
Geçebiliriz, evet.
Tamam. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar bu arada biz kabartma tozumuzu unutmuşuz. Hemen onu da ilave ediyoruz. Sonra da çırpıyoruz. Mutfakta böyle şeyler olur arkadaşlar. Çok yani böyle bazı şeyler unutabilir, unutabilir.
Tavamızın altını bir peçeteyle çok az yağlayalım arkadaşlar. İlk pişirme işleminden önce bunu yapalım. Daha sonra yağlamamıza gerek yok. Evet, hazırlamış olduğumuz karışımdan bir kepçe alıyorum ve tavama bırakıyorum. Sonra şöyle yayıyorum arkadaşlar. Çünkü biraz büyük olmasını istiyoruz bugün. Şimdi üzeri göz göz oldu. Bakın artık çevirebiliriz. Bir spatula yardımıyla hemen kepçe dökmemizi çevirelim. Bakın gayet güzel kızardı arkadaşlar. Ateşin çok yüksek olmamasına dikkat edelim. Ortası da pişirirsek böyle nar gibi kızarır kepçe dökmelerimiz. Şimdi ikinci kepçemizi de dökelim. Kepçemizin arkasıyla şöyle yayalım güzelce tavanın içerisine.
Evet arkadaşlar, kepçe dökmelerimiz hazır. Şu anda çok pamuk gibi oldu. Evet, gördüğünüz gibi çok pamuk gibi. Şimdi başka bir tarifte görüşmek üzere.